Bey'i buraya davet ediyorum. Ha geldi, tamam. Başkanım geldi.
Ben konuk şey.
Evet. Evet, teşekkür ediyoruz. Düzey Pazarlama'dan Sayın Metin Yılmaz ve Karadeniz Perder Başkanım Osman Kalafat Bey'i kürsüye arz ediyorum. Osman Bey burada mı? Buyurun Bayram Bey. Bayram Akyüz Bey. Teşekkür ediyoruz. Evet. Ofçar, İhsan Korkmaz ve Batı Karadeniz Başkanım Sayın Şakir Oktay Bey.
Şakir Bey gitti.
Of. Şakir Bey. O zaman İbrahim'e sizi alacağız böyle. İbrahim Özhan Bey'i. Teşekkür ediyoruz. Evet, resmi sponsorlarımızdan Prover'den Atalay Yumurtacıoğlu ve ödülünü vermek üzere Federasyon Yönetim Kurulu üyem Zeki Paşalı Bey'i buraya arz ediyorum. Sanırım alkışlar az olduğu için gelmiyorlar herhalde. Biraz böyle gür olursa. Zeki Bey kilo verdikten sonra daha yavaş gelmeye başladı. Teşekkür ediyoruz. Yine resmi sponsorlarımızdan Tadım, Barış Tartar ve Bursa Perder Başkanım Doğan Seyha.
Teşekkür ediyoruz. Evet. Görsan firmamız yetkilisini hemen buraya davet ediyoruz. Sayın Fahri Yörük Beyefendi'yi ve e, yine ödüllerini vermek üzere Konya Perder ve Federasyon Yönetim Kurulu üyem Ali Tabak Bey'i buraya davet ediyorum.
İbrahim Bey, İbrahim Bey. Kim var başka? Bilmiyorum. Kim var? Bir baksana sen.
Evet. Görsan'dan sonra N C R firma yetkilisini hemen buraya davet ediyoruz. Ve oturum sponsorumuz N C R firması ödülünü vermek üzere de Çukurova Perder'den Sayın Sedat Gümüş Beyefendi'yi başkanımızı buraya davet ediyoruz. Evet, Sedat Bey gitmiş sanırım. Ramazan Kılıç Bey'i yine Çukurova Perder'den buraya davet ediyoruz.
Kim? İlhan. İlhan. İlhan.
Teşekkür ediyoruz. Evet, Nielsen firması yine oturum sponsorumuzdu. Nielsen firmasının ödülünü vermek üzere Güneydoğu Perder'den Sait Karaaslan Başkanımı buraya davet ediyorum.
İlhan. İlhan. Başka bir tane daha firma var.
Evet, e, Nielsen firmasından yetkili arkadaşımız yok sanırım. Şütren firması, Şütren Kent Vizyon'dan arkadaşımızı buraya davet edelim. Evet. Evet. Yine oturum sponsorlarımızdan, destek sponsorlarımızdan Boyer firması yetkilisini buraya alıyoruz ve ödülünü vermek üzere Güneydoğu Perder Başkanımız Sayın Derviş Sevgi Beyefendi'yi buraya davet ediyoruz.
Derviş Başkanım burada mı? Evet, geliyor. Boya firması yetkilimiz. Evet, hoş geldiniz. Evet. Eker Süt Ürünlerinden, destek sponsorlarımız Eker Süt Ürünlerinden yine arkadaşlarımızı buraya davet ediyoruz. Ve ödülünü vermek üzere İlhan Şimşek Bey'i buraya davet ediyoruz. Evet, destek sponsorlarımızdan Lile Kağıt yetkilisi Alp Öğücü Bey, Öğücü Bey'i buraya davet ediyoruz. Ve yine ödülünü vermek üzere İstanbul Perder'den İhsan Korkmaz Bey'i buraya davet ediyoruz. Evet, İhsan Bey sanırım dışarı çıktı. Hemen e, Bursa Perder'den yönetiminden Haşim Kılıç. Haşim Bey burada mı? Haşim Bey yok. Evet, <laughs> İbrahim Özcan Bey burada. Bursa Perder. Teşekkür ediyoruz. Pakmaya yetkilimiz Kemal Aktaş Bey yine e, destek sponsorlarımızdan buraya davet ediyoruz ve ödülünü vermek üzere İstanbul Perder'den Sayın Cemal Parlak Bey'i buraya davet ediyoruz. Cemal Bey, <laughs> İbrahim Bey alıyorum. Cemal Bey yok herhalde salonda. Evet. Ben o zaman Doğu Anadolu Perder'den e, Sayın Adem Çizmecioğlu'nu buraya davet edeceğim.
Evet abi.
İbrahim Bey. Kim var? Mustafa Şekerci başka? Son Şekerci kalmadı. Başka kim birisi söylemiştim bana? Ee, kim? Adem Çizgi söyledi.
Evet. Yine Benkizer firmamız destek sponsorlarımızdan bir tanesiydi. Benkizer sponsor, Benkizer firmamızdan bir yetkiliyi ve Ankara Perder'den Mustafa Şekerci Bey'i buraya davet ediyorum.
Mustafa Bey yok, uçak uçakla gitti. Gitti mi? Peki. Ergün Bey'i çağırır mısın? Ergün Gülen var. Ergün.
Benkizer firmamızdan yetkili arkadaşımız yok herhalde. Evet. üç G firmamız destek sponsorumuz. Yine üç G firmamızdan bir yetkili arkadaşımızı buraya davet ediyoruz. Ve ödülünü vermek üzere Diyarbakır'dan Mehmet Şah Bey'i buraya davet ediyorum. üç G yetkililerimizi de buraya alalım. Salonda var mı acaba üç G yetkilimiz? Başkanım hoş geldiniz. Sanırım salonda yok ve ödülümüzü yine verememiştik. Sayın Reşit Ertuş Bey Sütaş'tan kendilerini kürsüye arz ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet. Bütün destek veren firmalarımıza ve bizlerle bu yemekte bulunan, bu güzel atmosferi paylaşan herkese çok teşekkür ediyoruz. Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi'nin dediği gibi, bugün Ahmet benim ama dünkü Ahmet değil. Bugün Anka benim ama yemle beslenen kuşcağız değil. Dün dünle gitti cancağız. O halde yeni şeyler söylemek lazım. Evet, biraz sonra o beklediğimiz sanatçı, sanatçıdan güzel eserleri dinleyeceğiz. Şimdi kısa bir ara veriyoruz. Sonra tekrar sanatçımızı sahneye alacağız. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Birlikte olduğumuz için çok mutluyuz ben ve saz arkadaşlarım. Ülkesine, vatanına, milletine aşık insanlar olarak ülkemiz için bir harf öğreten, bir ağaç diken, hizmet gönüllüsü kim varsa herkesin karşısında saygıyla eğiliyoruz. Bu gece sizin karşınızda saygıyla eğiliyoruz. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz bu güzel geceye bizimle birlikte olmaya.
Teşekkürler. Tam o geliyor. Ee, e, maalesef dedim ki uçağa yetişeceğim için tek bir parça söyleyeceğim. Şaka yapıyorum. Büyüklerimiz derler ki, işte biraz önce bahsettim edepten. Edep sadece oturmak, kalkmak ya da giyinmek değilmiş. Yeryüzünde yaratılmış taştan, topraktan, çiçekten, böcekten, insana kadar her ne varsa, hacim tutan her ne varsa bu alemde her şeye saygı duymakmış. Bizim büyüklerimiz, bir aile büyüğümüz, bir de bizimkiler tabii izzet ikram yolda yürüyorlar ve zannediyorum ya babam ya da onlardan bir tanesi önündeki taşı şöyle ayağıyla vuruyor hani yolunu bile düzeltmek için. İşte o aile büyüğümüz diyor ki evlat sen ne yaptın? Bu yeryüzünde yaratılmış taştan topraktan dedik ya işte ne varsa hacim tutan her şeye saygı duymak dedik. Sen onun içinde taş yok mu zannettin? O edep gösterilmesi gereken varlık, her şeyde sen, her yerde sen, bilmem ki nasıl söylesem dediği şey, dediği nokta galiba burası. Sadece yemekten, sadece içmekten, sabrı ve edebi öğrenmek için gelmişiz, öyle diyor büyükler. Beğenirseniz hepsini alın, beğenmezseniz geri verin, ben de sahibine iletirim derdi büyüklerim. Ben de size aynısını söyleyeyim. İşte Hazreti Yunus Emre diyor ki insan olarak ne kadar yüksek bir mertebede olmasına karşın seher vakti hak derken beni de unutma bülbül diyerek bir bülbülün arkasına sığınıyor hak demek için. İnsan olarak bu ülkeye hizmet aşkıyla dolu sizler gibi yüce gönüllü insanları hiç başımızdan eksik etmesin inşallah. Şimdi dilerseniz Hazreti Yunus